Zamanlarda bir reel attın.
Hı hı.
Nihal Candan'ı biliyorsun kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun. Bununla ilgili buna benzer bir video atmışsın. Dilan Polat da mı acaba bu rahatsızlığa kapıldı diye. Mesela o da dikkatimi çekti benim. Öyle bir şey var mı? Bir bilgin var mı bu konuyla alakalı?
Ya ben açıkçası Dilan'ı o videoda gerçekten samimiyetle içten gelerek eleştirdim ve görmesini sağlamak istedim açıkçası. Çünkü biz Dilan'la tanışıyoruz, arada konuşmuşluğumuz var vesaire vesaire.
Ha, evet.
Ama maalesef bunu kötü algılamış Dilan. Bana iftira atıyorsun, hakaretlerde bulunuyorsun hala daha devamlı diye WhatsApp'tan bana yazmış.
Bir de sen hiç öyle bir adam değilsin ki.
Değilim, ben kimseye hakaret etmem ve herkesin de iyiliğini düşünen bir insanım. Biraz da bundan dolayı herhalde hatalarım oluyor.
Evet, evet.
İnsanların iyiliğini düşünmeyeceksin diyorum artık Efe. Yani sana ne diyorum, bırak.
Hmm,
Ama yine de tutamadım çünkü Dilan'ı tanıdığım için. Ya bildiğin kız çöp olmuş yani, böyle sallanıyorsun Dilan, yani yalan mı söyleyeyim? Aynı orada da böyle dedim. Sallanıyorsun, kemik olmuşsun. Ya anoreksiya olmuş gibi yani bildiğin. Olmuş gibi değil, olmuş. Yani farkında değil bunu.
hmm.
Sürekli zayıflama kahvelerini tanıtacağım diye sabahları zayıflama kahvesi içiyor. Akşama kadar aç duruyor. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Sen yani arkadaşın olarak iyi niyetinle böyle bir şey söyledin.
Evet.
O da yanlış algıladı diyorsun.
Ya ona nasıl insanlar lazım biliyor musun? Dilan, gerçekten şunu söylemek istiyorum sana. Sen ne kadar çevrende seni kullanan, senden rüşvet teklif eden insan varsa onları seviyorsun. Bundan sonra o zaman biz de rüşvetçi olalım. Seni tehdit edelim, rüşvet teklif edelim sana. Olur mu? Yani iyilik yapıyoruz, karşılığını bulamıyoruz. Bu nedir kardeşim? Bir karşılık beklemiyoruz ki senden zaten. Sen üstüne bir de hakaret ediyorsun.
Aa, üzüldüm öyle olmasına.
Gerçekten.
Yani ben tabii ki kendisini tanımıyorum ama öyle bir şey atınca biliyorsun Dilan Polat da hep gündemde olan bir kadın. Merak ettim, o yüzden sordum. Bu arada arkadaş olduğunuzu da bilmiyordum.
Ya arkadaş demeyelim de eski bir evet iletişimimiz var, buluşmuşluğumuz var vesaire.
İletişiminiz var diyelim. Anladım.
Deprem dönemine dayanan bir tanışmışlık, evet.
Anladım. Ha. Şimdi Nihal Candan'ın vefatından sonra Bahar neden Dilan'ın evinde helva kavurmaya gitti? Kendi evinde kavurmadı mesela. Ben o biraz dikkatimi çekti açıkçası.
Çok kişi merak ediyor. Bunun sebebi bence reyting bu arada net.
Hmm.
Bahar Candan, Cemile Kaya var bilirsin, fenomen. Cemile Kaya'yı aramış. Demiş ki ben demiş Dilanlara gitmek istiyorum, çok sıkıldım yani böyle konuşuyor ya. Böyle o da onun taklidini yapıyor. Çok sıkıldım bilmem ne demiş. Kardeşim de çok üzülüyor, götürelim. Tamamen reyting için ablasını bile kullanacak bir kızdan bahsediyoruz. Bahar Candan bu isim. Yani reyting için ablanı bile kullanıyorsun sen. Bir şey diyeyim mi? İnsanların kalpleri o kadar çürümüş ki. Bu insanların reyting için, şöhret için kalpleri o kadar tamamen bitmiş ki ne diyeceğimizi bile şaşırır hale geldik. Yani bu kadar rezalet, bu kadar skandal nasıl olabilir? Ya senin aklına yatıyor mu açıkçası bu?
Evet. İşte yatmadı. Ben o yüzden sordum. Ya kendi evinde helva kavurmadı.
Dilan Polat'ın evine gitmiş.
Yani ananın evi dururken Dilan'ın evine gidiyorsun, helva kavuruyorsun. Vay senin aklına. Gerçekten sana ne desek Allah ıslah etsin. Başka diyecek hiçbir şey yok.
Ya ben de çok şaşırdım açıkçası.